Kripto Ali kanalından merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine gündemi değerlendireceğiz. Bitcoin başta olmak üzere tüm altcoin'lerle ilgili genel bir analiz yapacağız arkadaşlar. Bundan sonraki senaryoların ne olacağı hakkında da bilgiler vereceğiz. Bir önceki videomuzda da neler konuşmuştuk onların üzerinden geçeceğiz arkadaşlar. Hemen Bitcoin'le başlayalım arkadaşlar. Bitcoin biliyorsunuz bir yukarı bir aşağı bir yukarı bir aşağı, artık hani net bir yola da giremedi arkadaşlar. Şu anda yine aşağıya doğru inişler söz konusu. 55.000 bandına kadar geriledik güncel olarak şu an. 4 saatliklerde baktığımızda yine bulutun üst noktasında olduğumuzu görüyoruz. Buradan arkadaşlar yine %100 yukarı çıkar %100 aşağı iner dememiz için 54.000'den geçen destek hattını, özellikle 54.000'den geçen destek hattını kırmamız gerekiyor. Bu da 54.700'ler kabaca arkadaşlar. 54.400'ün altında, özellikle 54.400'ün altında arkadaşlar 4 saatlik mum kapattığımız sürece inişlerin aşağıya doğru devam etmesi beklenebilir. Bu da bizi 52.250'lere kadar aşağı doğru atabilir arkadaşlar. Devamında da düşüşler devam ederse 50.000 seviyelerine kadar düşüş gerçekleşebilir. Şimdi bugün biliyorsunuz saat 9'da FED toplantısı olacak akşam Türkiye saatiyle. FED'den çıkacak kararlar da arkadaşlar direkt etki yapacaktır bu finansal piyasalara. Şimdi arkadaşlar özellikle faiz kararının arttırılması yönünde bir hareket gerçekleşirse o zaman sıkıntı olabilir. Ama onun dışında şu an beklenti de o yönde değil zaten ama herhangi bir faiz arttırımı yapılmazsa bir problemle karşılaşmayabiliriz. Peki arkadaşlar bu piyasalarda şu anda şimdi Amerika'da da işte Dow Jones olmak üzere S&P 500'ler vesaire bu hisselerde de şu an genel anlamda belli oranda %2'lik falan düşüşler var. Bu hisselerin düşümü de şimdi FED kararına bağlı arkadaşlar. FED'in açıklayacağı güzel haber olursa bütün hepsi anında zaten pozisyonlarını döndürecektir. Hani bu düşüşler şu anda stabil, böyle çok inecek gibi de durmuyor, çok yükselecek gibi de durmuyor. Aslında belli yerde gidip gelmeler var. Açıkçası şu an gözler Fed'in toplantısında, onu söylemek isterim. Bitcoin'de de şöyle bir durum var arkadaşlar. Özellikle buradan aşağıya salmalar olmazsa, yani 54.400'ün altında 4 saatlik biz mum kapatmazsak şayet yukarı yönlü hareketler geldiğinde ilk direnç noktamız arkadaşlar 57.400'ler. 57.400'lerin üzerinde yine 4 saatlik mum kapattığımız sürece yönümüz daha da hızlı bir şekilde yukarı çıkabilir. Çünkü iki defa zaten buluttan retestini yaptı. Yani şöyle baktığımızda arkadaşlar günlükte de zaten destek noktasından destek aldığını görüyoruz Bitcoin'in. Yani burada belki bir kulp yapısı oluşturabilir. O da kulba doğru gidersek Örneğin bir kulp yapmak isterse arkadaşlar şu şekilde tahminen buradan kırılmıştı. Yani şöyle bir aralık olabilir. Anlatabiliyor muyum? Bu şekilde arkadaşlar bir kulp kabaca oluşma ihtimali de var. O zaman da bu formasyonlar gereği ya kulp yüksekliği ya da fincan yüksekliği kadar, derinliği kadar bir yükseliş söz konusu olabilir. Onlar zaten fincan kadar giderse 70.000 dolar bandına kadar gitme ihtimalinden daha önce konuşmuştuk. Açıkçası o ihtimal daha olumlu görüyorum. Eğer böyle bir yükseliş gelir de biz yine 61.000 bandını kırarsak, özellikle orayı kırdıktan sonra 4 saatlik mumlar kapatıp destek haline getirirsek artık kesinleşmiş gibi oluyor arkadaşlar. Onu söylemek isterim. Yani burada şu an panik yapacağımız bir şey yok. Nereden ki şu kulp şeyinden çıktık. Yani 54.300'ler işte 400'ün altında 4 saatlik mumlar kapatmaya başlarsak bizim bu kulbun artık formasyon bu kulptan çıkar, başka bir formasyona doğru gider. Yani artık desteğe doğru gitmiş olur kısaca. Ya bu desteğe doğru mu gideceğiz yoksa burada bir kulp mu yapacağız? Bunu görmemiz gerekiyor. Bunu görmek için de ilerleyen saatlerde hem FED toplantısı çok önemli hem de 4 saatlik mumların kapanmasıyla birlikte hareketlerin devamı çok önemli arkadaşlar. Özellikle bu 4 saatlik mumun şu anda 12 dakikası var kapanmasına. 12 dakika sonra kapanacak olan mum arkadaşlar şu an 54.400'ün altına bizi düşürmez de ikinci mum da o şekilde kapatmazsa o zaman biz düşüş senaryomuz %100 başladı diyemeyiz. Şu an yine sınırdayız yani. Dün yaptığımız videoda da aynı şekilde bir sınırdaydık ve biz yine yükseliş beklentimizden bahsetmiştik. Akabinde zaten belli oranda yükselişler geldi ancak direnç noktasına takılıp 57.250'den geri red yedi. Şu anda 4 saatliklerde aslında bir retest gibi de düşünebiliriz. Kulp yapacaksa eğer buradan fiyatın toparlaması gerekiyor kısaca. Yani panik satışları şu an yapmamamız gerekiyor. Bunu belirtmek isterim. Bunun dışında arkadaşlar bir altcoin'ler açısından önemli bir gelişme var. Benim gördüğüm, fark ettiğim, doğru olduğunu düşündüğüm. Birkaç gündür Bitcoin'deki bu sert düşüş ve özellikle majör altcoin'lerdeki bu sert düşüş, hemen onları da göstereceğim size arkadaşlar. Şimdi Bitcoin mesela en son biliyorsunuz şu tarihte işte 14 Mart'ta biliyorsunuz çok sert 15 Mart içerisinde 16 Mart'a kadar gün 4 saatliklerde bakın düşüşler gerçekleştirdi. Şimdi bu düşüşlere rağmen minor altcoin'lerde mesela Yani Kava olabilir işte aklıma gelen. Mesela Kava'da ne yapmış? Görüyorsunuz 11 Mart'tan itibaren güzel bir çıkış, yataya bağlama. 15 Mart'ın devamında da arkadaşlar 16 Mart'ta daha da sert yükselişler gelmiş. Şimdi bu Kava, onun dışında MLN var arkadaşlar onun dışında. MLN'de de aynı şekilde tarihe bakalım. Şimdi orada düşüş vardı. 14 Mart'ta bakıyorsunuz. 13 Mart'ta yükseliş, biraz yataya bağlama. Tam 14 Mart'ın 15 Mart'a bağlayan gün hızlı bir sert hareketler. 16 Mart'ta daha da sert yükselişler gelmiş. Şu anda da yükseliş MLN coin'de devam ediyor. Bunun gibi arkadaşlar pek çok coin'de ciddi anlamda ilerlemeler oldu. Mesela NMR coin'de aynı şekilde. NMR coin'de de baktığımızda 15-16 Mart'larda bakın burada yine yükselişler geliyor. Onun dışında OGN coin arkadaşlar. O da aynı şekilde bakın 15 Mart'tan itibaren yükselişe geçiyor. Yani böyle pek çok minör altcoin arkadaşlar çok ciddi yükselişler yapabildi. Piyasa aşağı yönlü olmasına rağmen. Şimdi hani bir tanesi yapsa pumplandı diyebiliriz ama bunlar çok fazla olunca ben şöyle düşündüm. Özellikle bir de hem bunların fazlalığı hem de arkadaşlar burada bakın minör altcoin'lerin daha önce de size söylediğim dominansı var. Şimdi minör altcoin'lerin dominansı da o tarihlerde zirve yaptı arkadaşlar. Yani 11.69 bandına kadar geldi. 4 saatliklerde baktığımızda. Şu an biraz düşüş var minör altcoin'lerin para girişinde. Bu onların hacmini belli eden bir grafik arkadaşlar. Yani onların hacmiyle ilgili bir sıkıntı görünmemiş yani. Bayağıdır zaten artış var. Görüyorsunuz arkadaşlar onda da şu an bir zirve yapmıştı en son. İşte 11.96 12 bandı. Bu 12 değerinin arkadaşlar üstünü bir gün kapatırsak zaten ikili tepe yapmama ihtimalimiz doğar ve daha da yukarı doğru hareketlerde bulunabiliriz. Burada ikili tepe ihtimalimiz var maalesef. Eğer geri çekilmeler olursa ikili tepe yapıp aşağıya doğru özellikle bulut noktasına kadar bir geri çekilme bekleyebiliriz. 10 seviyelerine kadar bir düşüş görebiliriz yani bu ihtimaller dahilinde görünüyor. Ama şunu söylemek istiyorum. Benim anlatmak istediğim olay bu şu aslında arkadaşlar. Şimdi buradaki durumu bir kafamıza yazalım. Hani bütün piyasa düşse bile buradaki dominans arttığında minör altcoin'lerde de ciddi artışlar geldi. Hacimsel anlamda para girişi olduğundan dolayı geldi. Tamam, bunu bir yazdık. Şimdi ben bu senaryodan normal bizim majör altcoin'lere değineceğim arkadaşlar. Şimdi majör altcoin'leri ilgilendiren dominansa bakıyoruz.
Majör altcoin'leri ilgilendiren dominans da biliyorsunuz 62.75 seviyesindeyken daha önceki videolarımda ben 4 saatliklerde bir uyumsuzluk oluşabileceğini ve bu uyumsuzlukla beraber majör altcoin'lerinde hızlı bir şekilde 62 ve 61.5'a kadar düşebileceğini söylemiştim arkadaşlar. Şu anda özellikle 4 saatlikte baktığımızda ilk başta oradan bakalım. Şu an yani son sınırlardayız. Bakın bizi tutacak fazla bir şey de kalmadı. 61.45'e kadar geriledik. Yani piyasa ciddi anlamda Bitcoin mesela %7, %8 değer kaybetse bile altcoin'lerde bu değer kaybının çoğunda majörlerde dahi görmedik. İşte bunun sebebi de arkadaşlar dominansın bu yönde gerilemesi. Yani Bitcoin'in hakimiyetinin biraz daha azalması, Bitcoin'deki paranın altcoin'lere doğru akması. Altcoin'lere doğru bu geçişle birlikte altcoin'lerin, majör altcoin'lerde arkadaşlar hareket göremesek bile bu hareketin devamında aslında çok ciddi hareketler göreceğiz. Eğer böyle devam ederse. Bu durumu yatırım tavsiyesi vermeden bu şekilde açıklamak isterim. Günlükte de hemen baktığımızda zaten daha önceki videolarımı takip eden arkadaşlar bilecektir. Yani biz şuralardayken bunun inişin normal olduğunu ancak buradaki uyumsuzluklarla birlikte özellikle bulutun alt noktasına değme isteği oluşabileceğini ve bu değme isteğiyle birlikte de arkadaşlar bir miktar geri çekilmeler olabileceğinden bahsetmiştik. Senaryomuz gereği bunlar gerçekleşti. Bu buluttan da aşağı düşme ihtimalimizin her zaman daha yüksek olduğunu söylemiştik. Niye? 4 saatliklerde baktığımızda özellikle negatif uyumsuzluklar yakalamıştık. Saatliklerde yakalamıştık. Yani küçük zaman dilimlerinde yakaladığımız bu özellikle saatliklerde yakaladığımız bu uyumsuzluklarla beraber düşüş sinyallerini biz almıştık. Sadece dominans da değil altcoin'leri ilgilendiren biliyorsunuz total market cap verileri var. Total 2 verisi var arkadaşlar altcoin'i ilgilendiren genel anlamda paranın altcoin'lere akıp akmayacağıyla ilgili. Orada da güzel haberler olunca biz buradan red yeme ihtimalimizi de daha yüksek gördük. Zaten burada da 63.34'ü gördükten sonra görüyorsunuz günlükte artık geri çekilmelerin mumları yanmaya başladı. Biz video çektiğimizde arkadaşlar yemyeşildi burası. Hiç kırmızı mumumuz yoktu. Biz onları söylerken. Yani bunları biz söyledik diye demiyoruz ama arkadaşlar gerçekten her bir videomuz hepimiz için şeydir ama kaçırmamanızı özellikle tavsiye ederim. Lütfen kanalıma abone olun. Bildirimleri açın ki her zaman haberdar olabilin. Ben yeri geldiğinde hızlı bir video atabileceğim. Aynı zamanda Twitter'dan beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Twitter'da da çok önemli haberler veriyorum. Şu an pek takipçim yok orada ama yani girdiğinizde, üye olduğunuzda benim nelerden bahsettiğimi geçmişe dönük şöyle baktığınızda anlayacaksınız demek istediğimi. Yani Tren kalkıyorsa kalkıyor. Fren yapıyorsa fren yapıyor. Yani herhangi bir şey gördüğümde arkadaşlar hemen atmaya çalışıyorum. Bu bazı altcoin'ler, paylaştığım altcoin'ler açısından bir durum oluşursa onları da atmaya çalışıyorum. Hani bu şekilde beni Twitter'dan, özellikle YouTube'dan da takip ederseniz çok sevinirim. Beğen tuşuna da basmayı unutmayalım arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Teşekkür ediyorum kanalım için yardımlarınızdan dolayı. Bunun dışında arkadaşlar yatırım tavsiyesi vermeden biz bunları paylaşmıştık ve bulutun alt noktasından zaten red şu anda yediğimizi görüyoruz. Bu senaryomuz şu anda doğru gidiyor. Ancak burada kırmamız gereken bir destek noktamız var. 61.60 seviyeleri. Özellikle bunun altında günlük kapanış yapmamız lazım. Şu anda bu kapanışları iğneli şekilde yaptık ve altına sarkamadık henüz. Yani bugün önemli bir gün. Bugün aslında güzel bir kapanışla dominans da bunu desteklerse arkadaşlar bizim ya burada ikili dip yapma ihtimalimiz de ortadan kalkabilir. Dolayısıyla 59'un altına bir kere atmamız gerekiyor. Özellikle şuradaki kırılımı zaten yaptığımızda 4 saatlerde kapanışlar buradan yapabilirsek, yani orası da neresi? 61.42. Şu an bulunduğumuz yer. Bunun altına doğru 4 saatlik kapanışlar yapabilirsek arkadaşlar hemen hızlı bir şekilde 60 ve 59 seviyelerine doğru gidebilir. 59 seviyesine doğru geldiğinde zaten ikili dip formasyonda geçersiz olur. Ondan sonraki senaryo arkadaşlar altcoin'ler açısından çok daha iyi günleri gösterebilir. Hacimsel anlamda çünkü altcoin'leri de destekler diğer bir biliyorsunuz verimiz Total 2 verimiz. Hemen ona da bakalım arkadaşlar Total 2 verimize. Total 2 verimizde arkadaşlar çok büyük geri çekilmeler yaşamadık. Bulutun üst noktasında şu an destekle karşılaştı. 642 milyar dolarlarda ve biz zaten 570 milyar dolarların altındayken bile 650 milyar dolarlara hızlı bir şekilde gidebileceğimizi videolarımızda da belirtmiştik. Özellikle negatif ve pozitif uyumsuzluklarla bu yön haritasını belirlemiştik arkadaşlar ve onun dışında yaptığımız formasyonlarla en son konuştuğumuz üzere arkadaşlar aslında bir çanak formasyonu vardı. Bu çanak formasyonuyla birlikte bu derinlik arkadaşlar bizi 786 milyar dolarlara kadar hızlı bir şekilde gönderebilirdi ama piyasa tabi buna izin vermedi. Hemen böyle gitmeyin durun dedi yani. Bir bekleyin dedi. Bir o anda herkes long açtı, belki pozisyonları patlatmak istediler. Yani bir sürü senaryo var arkadaşlar. İşte Hindistan çıktı, yasaklayacağız açıklaması yaptı. Herhangi böyle bir yasa tasarısı olmadığı halde, herhangi böyle bir gelişme olmadığı halde böyle bir haber yayıldı. Yani onun dışında FED faiz kararı ile ilgili işte biliyorsunuz gündemde var. Yani bu aralarda bir sıkıştırdılar arkadaşlar. Göndermek istemiyorlar şu an. İnsanları daha korkuya sevk edip ellerindeki malı toplama yönünde bir eylem olduğunu düşünüyorum. Çünkü ne zaman korku endeksi düşse ben bekliyorum yani bir yukarı yönlü hareket. O yüzden arkadaşlar hani piyasa ne kadar panikse Alışlarınıza ona dikkat edin. Yani çok yeşilken ben size ne diyorum? Çok yeşilken almak yerine kırmızılar varken belli oranda kademeli alın. Yeşillerde de kademeli satın. Tabi bu noktaları direnç noktalarına göre, destek noktalarına göre belirleyin pozisyonunuzu. Yatırım tavsiyesi vermeden ben burada sadece matematiksel veriler ve yapmış olduğum, çalışmış olduğum indikatörler üzerinde belli yorumlar yaparım. Bu eğitim amaçlı yorumlar. Siz buradan alacağınızı alırsınız. Sonrasında bana kesinlikle arkadaşlar sormayın. Hocam işte şunu söylemiştiniz, biz buradan alalım mı? İşte şuradan satalım demiştiniz, satalım mı? Ya ben öyle bir şey demiyorum arkadaşlar. Ben şuradan alın da diyemem, buradan satın da diyemem. Bu karar tamamen kişisel olarak size aittir. Ben burada size yatırım tavsiyesi vermiyorum. Ben burada kendi takip ettiğim, kendi inandığım, kendi düşüncelerimi, tamam mı? Hem test ediyorum eğitim amaçlı hem de sizlerle paylaşıyorum veri olarak. Ya hazır bir veri gelmiş. Sizden bir şey de istemiyoruz yani. Bir beğeni, bir dinlemeniz, bu kadar. Ya bu veriyi bir alırsınız, değerlendirirsiniz. Hiçbir zaman hiç kimsenin dediğiyle hareket etmeyin arkadaşlar. Bu ben de olsam, kim olursa olsun. Yani kendi verinizi kendiniz bir analiz edin. Hiçbir zaman bütün riskinizle de bir coin'e yüklenmeyin. Bakın bunlar daha geçen birisi yazmış. Hocam benim yani yüklü de parası var çocuğun. CHZ'ye girdim. İşte benim şu kadar zararım var hocam, ne olacak? Şimdi CHZ'ye ben video başından beri, yani başından beri izleyen arkadaşlar bilir. CHZ'ye girmeyin demiyorum. CHZ çok güzel bir aslında tokenlar üretiyor. İşte güzel projeleri var. Sportif anlamda taraftar tokenları üretiyor. Arkadaşlar bunlar güzel projeler. Ama bu proje yani bir yukarı doğru çıktı yani. Şimdi bir beklememiz lazım değil mi? En azından bir düzeltme yapsın. İşte Nemcoin mesela. Nemcoin'de gördük güzel bir yükseliş yaptı. Akabinde arkadaşlar geri çekilme oldu. Alım fırsatını verdi. 87 centten 30 sente kadar düşmüş Nemcoin. O zaman al. Yani niye 87'den alıyorsun? Bir bekleyin arkadaşlar. Hiçbir şey kaçmıyor. Yani fırsatlar bitmez. Ya ben Inchcoin'den bahsettim size. 12x'i kaçırdım. Sadece bu Inchcoin ha. Bunun dışında ben pek çok kaçırdığım oldu. Yani öyle hepimiz her an, her dakika her şeyi yakalayacağız diye bir durum yok. Kaçırdıklarımız olacak ama kaçırdıklarımızın dışında biz önemli olan arkadaşlar şu an biz ne yapıyoruz? Şu an riskimiz ne? Yani bundan sonraki hareketlerde biz bunları görebilir miyiz? Biraz tecrübe edelim. Herkesin yüklendiği şeye de yüklenmeyelim. Böyle hurra işte şuraya gidiyoruz buna basalım. Öyle bir şey yapmayalım arkadaşlar. Gerçekten yani canınız yanmasını istemem. Benim takipçilerim de istemem. Kimsenin de istemem arkadaşlar. Yani Bırakın böyle şu an, çünkü yön yukarı olduğu için yani bilmeden bile gitseniz bir şey alsanız ya bir süre sonra değerlenme ihtimali var. Çünkü yön yukarı, pozisyonlar hep yukarı gidecek. Yani şu an görünen o. Şimdi bu boğa sezonunun ayı sezonu da var arkadaşlar. Boğa sezonu ayıya döndüğünde o zaman ne olacak? Kim toplayacak? Nasıl olacak yani? Nereden satacağını bilmezsen, nereye stop koyacağını bilmezsen ya da boğaya girip girmediğimizi bilmezseniz, biz hala ayıya girip girmediğimizi bilmezseniz, boğada mıyız, ayıda mıyız, neyiz bilmiyorsanız olmaz arkadaşlar. Bunu sadece birinin size video atıp söylemesi değil, sizin de bunları yine belli oranda araştırmanız, temel olarak bilmeniz gerekiyor. Çünkü her dakika herkes video atmıyor. Bakın geçen düşüşlerde ben bekledim. Benim de takip ettiğim var ya YouTuber'lardan. Biz de yani bu işi anamızın karnında öğrenmedik. Biz de hem kendimiz tabii finans alanında benim belli bir tecrübem vardı. Ama ben yine de takip ettiğim bu alanda insanlar var. Yok değil. Siz de takip edin. Ben size takip etmeyin demiyorum ki. Bir bilgi benden alırsın, bir bilgi ondan alırsın. Bunları çarpıştırırsın. Ortaya bir şey çıkartırsın. Kendi bilgini de yordamlayıp ortaya koyduğunda çok güzel, muazzam bir şey çıkabilir. Ya bunlar yasak bir şey değil arkadaşlar. Yapın yani bunları. Zaten böyle de çoğunuz yapıyordur. Yani şunu demek istiyorum. O zamanlarda bile hiç video atan olmadı. Çünkü kritik zamanlarda ya insanlar o anda long açıyor, short açıyor, işte düşüş varsa short açıyor. Yani kendi işiyle meşgul adam. Kendi işiyle meşgul. Kendi canını kurtarmaya çalışıyor herkes. Tamam mı? O anda yani takipçisi yüz binler de olsa ya atamayabilir. Bir de topa girmek istemiyor çoğu. Hem bu tarafı var işin, hem bir de topa girmeme tarafı var. Yani ne diyebilir ki adam? Şimdi diyecek arkadaşlar evet şu an yayınımıza başladık. Buradan düşmesi ihtimalini öngörmüyorum diyen zaten çok fazla kişi de yok böyle konuşan da. Ha dese bile yükseldiğinde takipçileri bu sefer hocam sen böyle demiştin, biz şu kadar yatırım yaptık senin yüzünden falan filan. Topa tutarlar adamı. Yani kimse bu yüzden giremiyor arkadaşlar. Aslında çok da sıkıştırmamanız da lazım. Burada alacağınız, burada iş sizde bitiyor ya. Veriyi al, koy cebine. Başkasından al, koy cebine. Kendi analizini kendin yap. Kimseye de muhtaç olma. Tamam mı? Yani özellikle bunları söylemek istiyorum. Çünkü gerçekten böyle bir kanayan bir yara var. Bir sıkıntı var arkadaşlar. Buna değinmeden edemeyeceğim. Şimdi hemen hızlıca toparlıyoruz ve videomuzu sonlandırıyoruz arkadaşlar. Kısaca bizim Total 2 verimizde arkadaşlar yükselişleri şu anda aslında olabileceğini destekliyor. Buraya para girişlerinin devam edeceğini destekliyor. Özellikle günlükte de tekrar baktığımızda 4 saatte bulutun üst noktasındayız.
Günlükte de arkadaşlar buradan aşağı doğru sarkmazsak şayet sarkma ihtimalimizin ben zor olduğunu düşünüyorum. Burada da ikili tepe olma ihtimali ortadan kalkabilir ve akabinde bizi 786 milyarlara doğru bir hareket gerçekleştirebilir. Buradaki formasyon gereği yapmaya da bilir ama en azından buradaki orta vadeli baktığımızda parasal girdilerin devam ettiğini ve sıkıntılı bir piyasadan geçsek bile 4'ünden 16'sına kadar süren bir düşüş olmuş. Az önce grafiklere baktık. Şimdi burada baktığımızda arkadaşlar 13'ünde 14'ünde yani nerelere düşmüş? Öyle çok da aşağılara düşmemiş bakın para piyasası. Yani para girişi devam etmiş. Kimse malını kolay kolay satmamış. Şurada ufak tefek satışlar gelmiş ama işte bu kırmızılardan biri siz olmayın. Burada yani ne diyor? Aslında herkes malına sahip çıkmış. Hacim girmiş, hatta para girişleri devam etmiş diyor. Burada böyle bir düşüş olursa o zaman tamam korkun arkadaşlar. Yani şimdi korkmamamız gereken yerde de korkmamıza gerek yok. Onu demek istiyorum. Şimdi bunu söyledikten sonra hızlıca toparlıyoruz. Neden bahsettik? Bitcoin'den. Bitcoin arkadaşlar düşüş senaryosu 4 saatliklerde özellikle 54.400'ün altında kapanışlar yapmadığı sürece ben 52.000 bandını hedef etmiyorum şu anda. 52.000 bandına doğru bir geri çekilme olması için 54.400'ün altında bir 4 saatlik kapanış yapabilir. Ya da çok sert bir düşüş de bazen yaptırabiliyorlar dump şeklinde ama yani şu an için FED toplantısı 9'da gerçekleşecek. Bayağı bir direndi, direndi, direndi. Ben bu kadar direndiği yerde böyle bir dump'ı beklemiyorum. Dump dediğimiz şey aniden gerçekleşir. Hiç kimsenin böyle beklentisi olmadan küt diye indirirler yani. Tamam mı? O yüzden o dump'ı şu an beklemiyorum. Yatırım tavsiyesi vermeden buralardan Bitcoin'in de dönebilme ihtimalinin olduğunu düşünüyorum ama dönemese bile 52.000'e doğru giderse de şayet o zaman yine altcoin'ler açısından da çok olumsuz bir durum olmayabileceğini düşünüyorum. Çünkü Bitcoin'de dün bile %7, %8 düştüğünde altcoin'lerde ciddi oranda düşüşler gerçekleşmediği gibi minör ve majör altcoin'lerde BTC paritesi üzerinde artışlar gördük. Para akışı Bitcoin'den altcoin'lere doğru gerçekleşti. Total 2 verimizde de aynı şekilde arkadaşlar stabil gidiyor. Yani iyi bir noktada devam ediyoruz. Burada yataya bağlaması çok önemli. Bitcoin dominansında zaten daha önceden konuşmuştuk. 63'lere bile geldiğinde düşme ihtimalini yüksek gördüğümüzden bahsetmiştik ki bu o zamanlar hiç kırmızı mumlar olmadığını tekrar hatırlatmak istiyorum. Bu kırmızı mumlar şu anda geldi arkadaşlar. Şu anda da şunu söylüyoruz. Bu güzel bir düşüştü. Bu düşüşün devamıyla birlikte altcoin'lerde hareketlilik daha da hızlanacaktır. İşte Bitcoin karşısında değer kaybetmeme ihtimalleri de zaten bundan kaynaklanıyor arkadaşlar. Bu altcoin'leri çok önemli etkileyen bir hacim değeri. Şimdi burada 61.70'in altında biz gün kapatabilirsek özellikle bugün şu anda 61.44'üz.
61.70'in altında gün kapatabilirsek o zaman arkadaşlar bizi çok daha hızlı bir şekilde önce 60'lara ineceğiz. 60'ın da altına kendimizi atabilirsek şayet 59'u 57'lere doğru inebiliriz. Özellikle ilk olarak ben geçen düştükleri %20'lik özellikle düştükleri ortalama %20 düştükleri zirveye geri ulaşmalarını ve akabinde eğer dominans düşmeye devam ederse de o zirvenin de üstünde kapanışlar yaparak daha yukarıları hedef edebileceklerini düşünüyorum. Tabii ki ara ara düzeltmeler gelecektir. Düzeltmeler sağlıklıdır yükselişler için. Ama şu anda böyle bir durum var. Bunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Panik yapmayalım. Sadece genel anlamda bu yorumlarımızı yaptıktan sonra herkes Fed'in kulağımız Fed'de. Ben size Twitter'dan atacağım. Twitter adreslerimi lütfen takip etmeyi unutmayalım. Arkadaşlar analizlerimizi görüyorsunuz. Yani günlük yapıyoruz zaten. Her gün hemen hemen bazen iki günde bir yapmaya da çalışıyorum. Bu analizlerimizin şu ana kadar çok yanılmadığımızı da görüyoruz. Bunların herkese ulaşabilmesini istiyorum. Dolayısıyla sizlerin bana vermiş olduğu destek çok önemli. Ben sizlerden maddi bir şey istemiyorum arkadaşlar. Sadece videolarımı izleyin. Beğeniyorsanız videolarımı beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar yorumlarınıza da yazmak istediğiniz bir durum olursa yine belirtin. Ancak bana kesinlikle hocam şuradan alalım buradan satalım mı şeklinde yorumlarda bulunmayın. Bunlar yatırım tavsiyesine girer. Ben bu şekilde yatırım tavsiyesi kesinlikle vermiyorum. Eğitim amaçlı videolardır. Tekrar hatırlatmak istiyorum. Bunun dışında arkadaşlar gündemimiz budur. Fed'in toplantısından sonra çıkacak kararlar ve duruma göre de arkadaşlar ben Twitter'dan tekrar sizlere bilgiler vereceğim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoş kalın, hoşça kalın arkadaşlar.